Herkese merhaba. Y K S iki bin yirmi dört için ÖSYM Sever kampımız son hızla devam ediyor. Ayrıca oynatma listemizde ders videolarımıza devam ediyor. Abone olmadıysan ücretsiz abone olarak hem desteklemeyi hem de dersleri günü gününe takip etmeyi unutma. Bugün bu padişah kim yapacağız? ÖSYM'nin sevdiği padişahlardan almaya çalıştım. Mutlaka böyle benden önce cevabı vermeye çalış. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki tane soru, bence on ve üstünü kesinlikle kabul ediyorum. Ama onun altında varsa, çünkü üç beş tane kolay soru da var. Onun altında çıkıyorsa mutlaka oynatma listesinde eksiklerini hızlı bir şekilde tamamla. Haydi bakalım bu padişah kim diyeceğiz? ÖSYM'nin sevdiği padişahlar olacak. Yıldızları atıyorum. Bakın söylüyorum, burada artı bir net var. Hem sözelci arkadaşlar hem eşit ağırlıkçı arkadaşlar. Sosyal bilimler bir, sosyal bilimler iki A Y T'de. Hele ki T Y T'de bir sürpriz yaparsa da hepiniz için de çok çok iyi olur. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi döneminde Senedi İttifak imzalandı. Divanı Hümayun'u kaldırdı. Bence buradan yakalamış olman gerekiyor. Hadi Divanı Hümayun'da belki karışıklık olabilir ama döneminde Senedi İttifak e, imzalandıysa bunu benden önce söyle. İkinci Mahmut diyoruz ve şuraya yamuk olarak solak olunca biraz zor oluyor. Şöyle yazıyoruz. Güzel bir soru. Senedi İttifakı mutlaka bileceğiz. İkinci Mahmut döneminde olduğunu. İlk divanı, ilk orduyu kurdu. Bak ilkler var. Teşkilatlanma var. Aman dikkat. Karasoğullarını aldı. Bursa'yı fethetti. Hocam Osman Bey kurdu Osmanlı'yı mı acaba? Ama burada teşkilatlanmaları her derste söylediğim gibi aman dikkat, Orhan Bey yazıyoruz ve cevabımız da Orhan Bey oluyor. Güzel oldu. Haydi tekrar benden önce söylemeye çalış. Belgrad hariç Sırbistan'ı aldı. Mora'yı, Bosna'yı, Eflak'ı, Boğdan'ı aldı. Belgrad hariç Sırbistan'ı aldı. Hı, Belgrad. Kanuni ile mi karıştırıyorum? Hayır hocam, ben bunu çok iyi biliyorum. Sırbistan'ı alan tabii ki de şöyle bir kocaman F S M yazayım. Sen onu Fatih Sultan Mehmet olarak kodlayabilirsin zaten. Yaptığı ıslahatlara Nizam-ı Cedid denir. Bence burada çıktı ama İrade-i Cedid hazinesi kurdu. Bence burada işi çözdün. Haydi gel benden önce cevapla. Üçüncü Selim dedin hocam. Selim dedin. Dedin ki hatta hocama da öbür soruya geç. Sıkma bizi. Maarifperver ünvanı, yani o adla anılıyor. Darülaceze ve Hamidiye Eftal kurdu. otuz bir Mart oluyor onun döneminde. Şuradan çıkarttın. Şuralarda zorlandın ama şuradan kesinlikle çıkart. Özellikle şunu mutlaka bil. Söyle bakalım. İkinci, ikinci Abdülhamit dedi. Benim öğrencim doğru cevabı verdi. Muhibbi, Muhibbi lakabı var, şiirlerinde yazıyor. Mohaç Meydan Savaşı ve Belgrad'ı aldı. Aman dikkat. Preveze Deniz Savaşı onun döneminde Ziketvar Kalesi'ni e, fethetmişti. Son e, seferiydi biliyorsunuz. Haydi benden önce söyle. Kanuni Sultan tabii ki de Süleyman diyoruz. kırk altı yıl e, tahtta kaldı. Kanuni Sultan Süleyman'ı da buraya yerleştirdik. Bence burada iki, dört, altı. Bence beş ve altı garanti geliyor benim öğrencim için. Çünkü biz zaten buralara yıldız atıyoruz önemli yerlerde biliyorsun. Fetret devrini bitirdi. Şeyh Bedrettin isyanı onun döneminde oldu. Ben biraz izninizle şöyle kağıdı kaydıracağım solak olduğum için. Fetret devrini bitirdi. Haydi söyle bakalım. Çelebi Mehmet zaten benden önce bile cevap verdi benim öğrencim. Memlüklerle Mercidabık ve Ridaniye savaşları yaptı. Anadolu'da Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Vay, kesin olarak sağlanmış ama bence şuradan çıkması daha kolay oldu. Tabii ki de bunun cevabı Yavuz Sultan Selim dedi bile benim öğrencim. Harikasın, devam. İstanbul'u İstanbul'u ilk kez kuşatan padişahtır. Aman dikkat. Sultanı İklimi Rum unvanına sahip. Hocam kim? Hadi bakalım geldi. İstanbul'u ilk kuşatandan belki çıkmaz ama Sultan İklim'den çıktı. Yıldırım Beyazıt dedi benim öğrencim. Geçtik Sazlıdere Savaşı'na. Sazlıdere Savaşı ile Edirne'yi fethetti. Kosova ve Sırp Sındığı Savaşlarını kazandı. Şu sefası olmuş. Sırp Sındığı Savaşlarını kazandı. Ha, Sazlıdere'yle Edirne'yi fethetti. Hocam Edirne'yi gördüğüm an zaten yapıştırdım. Hocam sen diğer soruya geç. Birinci Murat dedi bile benim öğrencim. Hilal Ahmer kız yani Kızılay'ı kurdu. Şöyle yapalım hemen, çok özür dilerim. Hilal Ahmer Kızılay'ı kurdu. Darüşşafaka'yı açtı. Galatasaray Sultanisi'ni açtı ve Mecelle-i Kanun'u açtı. Şuradan çıkarman gerekiyor. Özellikle Kızılay'ı kurduğunu mutlaka bilecek benim öğrencim. Geldik buraya. Sultan Abdülaziz yazdık bile. Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Verasette son değişikliği kim yapmıştı? Tabii ki de birinci Ahmet dedi bile benim öğrencim. Güzel oldu. ÖSYM'nin sevdiği padişahlara çok önem verdim, bilginiz olsun. birinci Ahmetler, birinci Muratlar özellikle. Yani Yavuz Sultan Selim, Yıldırım Beyazıt, Kanuni Sultan Süleyman. Buraları zaten ÖSYM seviyor ama sen biliyorsun. Senin zaten karıştırdığın noktaları ben biliyorum. ikinci Mahmut, üçüncü Selim, ikinci Abdülhamit, Sultan Abdülaziz. Sen buralarda birinci Ahmet. Sen buralarda birazcık daha e, zayıf demeyelim de buralar birazcık daha karıştırılabiliyor. Bu sebepten dolayı bunlara da önem verdik. Çok güzel bir ders oldu. Abone olmayı unutma. Bizleri desteklemeyi unutma. Kolay.